Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dünkü eril dişil güncel enerjinin üstüne bir ek bilgi gibi, bir takviye bilgi gibi de düşünebilirsiniz bu videoyu. Dişil ve eril duygu akışını anlatacağım burada. Şimdi biz kendimizce bazı korkularımızı tanışmadan önce, diğer parçamıza tanışmadan önce biz şu ana kadar ki, şu yaşımıza kadar ki, herkes kendi yaşı neyse, önceki yaşanmışlığı neyse, buradan şöyle kendini bir tararsa, neyi en çok korktunuz, neyi en çok zihninizde çalıştırdınız, en çok baskın olan karakteriniz, huyunuz neydi ya da mücadele ettiğiniz, baş edemediğiniz yanlarınız neydi? Bunlar ne ise diğer tarafta da aslında dostlar bizim burada bastırdığımız, bizim belki de en çok güçlü bir karakteriz. Bir şeyler yapmak istiyoruz ama bunun yanlış olduğunu biliyoruz, bastırıyoruz. Ama diğer taraf eyleme geçebiliyor bu duyguyla. Bizim bastırdığımızda diğer taraf aynı duyguyu eylemde yaşayabiliyor, eyleme dökebiliyor. Diyelim ki çok kibirliyiz ama belli etmiyoruz. İyiymiş gibi yapıyoruz. Diğer taraf aşırı kibre kapılabiliyor. Onu hayatına tamamıyla alarak yaşam biçimi haline getirebiliyor. Diyelim ki biz burada aslında çok korkağız ama güçlü durmaya çalışıyoruz. Güçlüymüşüz gibi yapıyoruz, kamufle ediyoruz bazı duygularımızı. İşte diğer parçamız o bizim bastırdığımız korkuyu birebir hayatına açabiliyor. Hayatında yaşayabiliyor. Biz burada neyi bastırıyorsak, neyi yok sayıyorsak bizde olanı diğer tarafta dışarıya, dünyaya akabiliyor dostlar. Ya da onun tarafında ne oluyorsa, o neyi bastırıyorsa bizde çıkabiliyor. Diyelim ki cesaretsiz, bir şeyler yapmak istiyor ama yapamıyor. Değişik projeleri var, hayata geçiremiyor. Bunun için işte hayat standartları uygun değil ya da yaşam alanındaki sosyal çevresi uygun değil, uçuk şeyler yapmak istiyor. Diğer taraf bu duyguyu bastırırsa aslında hayali bu olur, yapmak istediği bu olur ama bambaşka bir şey yaparsa bu tarafta bizlerde bu çıkabilir. Yani onların bastırdığı, onların yapamayıp da hayalinde olan bir şeyi bizler yapabiliriz, hayata geçirebiliriz. Bizlerin bastırdığı, aslında isteyip de yapamadığımız, yani sosyal çevre yüzünden yapamadığımız ya da kendimize yakıştırıp da yapamadığımız ne varsa diğer tarafta çıkabilir.
Bazı korkularımız da öyle dostlar. Çok değişik bir örnek vereceğim size. Aslında bu durumu çok daha net özetliyor diyebilirim. Daha iyi belki kavrayacaksınız buradan. Yaşanmış bir şey, birebir yaşanmış bir şey, bir ikiz alev arasında yaşanmış bir durum bu. Şimdi bir kadın düşünün. Evlenmiş, küçük yaşta evlenmiş ve eşinin alkol sorunlarıyla boğuşan bir kadın düşünün. Ve kontrolsüz bir adam düşünün. Alkol alıyor, alkol alıyor, araç kullanıyor, alkol alıyor, fevri davranıyor ve eşi tedirgin. Sabahlara kadar eve gelmeyen bir adam düşünün. Eş tedirgin, evdeki eş tedirgin. Başına bir iş mi gelecek? Kaza mı yapacak? Burada ne var? Eşimin başına bir şey gelecek. Bu nedir? Eşim ölecek mi? Eşimi kaybedeceğim korkusu. Yani o her gece bir yerlerde ne yaşadığını bilmeyen evdeki eş tarafından çalıştırılan bir korku bu. Ölüm korkusu. Öleceğine dair korku. Diğer tarafta da aynı bu korku çıkabiliyor. Bu taraf bu korkuyu bastırdı diyelim. Belli etmiyor eşine ya da kimseye belli etmiyor. Bunu kendi içinde yaşıyor. İşte diğer parçada da aynı korku. Şimdi o diğer parçamız da evli ise onda da eşim ölecek mi korkusu çıkıyor. Neden öleceğini bilmiyor. Aslında bir şey yok ortada. Kaybetme korkusu nereden tetikleniyor onu da bilmiyor. Altta ne var? Aslında kökte ne var onu da bilmiyor. Ama anlamsız bir ölecek korkusu var. Anlatabildim zannedersem burayı dostlar. Yani bu yaşadığımız birebir seansta birebir iki tarafı da dinleyerek yaşadığımız bir gerçek olaydı. Bir tarafın senelerce bu korkuyu taşıması, bu korkuyu kendi içinde çalıştırması, diğer tarafın da aynı korkuyla yaşaması. Şimdi bu ne demek dostlar aslında? Biz burada neyi tam cesaret edemiyor da içimizde baskılayarak yaşıyorsak bizim diğer parçada da bu duygular çıkabiliyor. Belki o baskılayamıyor, dışa vuruyor. Hani biz güçlü taraf olan baskılıyor diyelim. Hangi taraf güçlüyse. Biz ya da diğer taraf. Baskılayamayan taraf dışarıya vuruyor. Hayatına, kendine, duygularına. Baskılayan taraf güçlü görünmeye çalışıyor.
Nasıl iki ağacın altta köklerinin aynı olması gibi aynı duygunun iki tarafta da zuhur etmesi, bir tarafta oluşan duygunun bu taraf bastırırsa, bu taraf dışarıya atmazsa, dünyasal hayatına akıtmazsa bunu diğer taraftan o hayata akması çok ilginç ve aslında bu yolculuğun da ne kadar titizlenmek gerektiğini, ne kadar önem arz ettiğini, aslında her konuştuğumuza, her düşündüğümüze, her duygumuza çok fazla dikkat etmemiz gerektiğini, kendimizi bulup yüzleşmemiz gerektiğini, her korkumuzla yüzleşmemiz gerektiğini, bastırdığımız, içimize attığımız, o görmediğimiz, fark etmediğimiz ya da fark ediyoruz aslında yokmuş gibi davrandığımız, hani diyoruz ya kör noktalarımız. Zaten onlar bize kendi kör noktalarımızı gösteriyor. Biz de onlara kendi kör noktalarını gösteriyoruz. Burada en güzel, hızlı bir şekilde açılmak, hızlı bir şekilde kendine kavuşmak, bu yolculukta ne yapabilirim de daha çok kendimi geliştirebilirim diyenler için kendinizi her halinizde, her duygunuzla ötelemeden, itiraz etmeden, bu duygu bende yok, niye çıktı, bu neyin nesi şimdi, ben bunu niye duydum, bunu bana niye söyledi demeden, acaba ben bu duyguyu nerede çalıştırmış olabilirim? Ya da kaçıp bu duygudan saklanmış olabilir miyim ki şu an bununla yüzleşiyorum? Böyle bakmalıyız. Böyle baktığımız sürece inanın ki bu yolculuk daha kolaylaşacak. Bu yolculukta daha hızlı yol alacağız. Daha hızlı ilerleyeceğiz. Bir de dostlar bu yolculukta hani birçoğundan da duyuyorum, bu şu an dişillerde bir karışıklık var ya, dişillerde bir dengesizlik, aslında ne olduğunu bilememe bir durumu var ya, bir yılmışlık, bezmişlik de var ya. Burada ne kadar çok koparmaya çalışsanız da sistem sizi daha güçlü bağlıyor. Siz koparmaya çalıştıkça daha güçlü bağlanıyorsunuz. Hani ağacı kesersin, dallarını budarsın, her şeyini kesersin, kökü orada durur ve çok daha gür yeşerir ya, çok daha gür büyür ya, aynı onun gibi. Sen kestikçe daha çok büyüyor. Sen kesmeye çalıştıkça daha çok büyüyor. Çünkü burada ikiz alev durumunda bağ kesme, ayrışma, kopma diye bir şey yok. Ama sistem kendi tarafından bir süreliğine ayrıştırmayı yapıyor, evet. Biz bunu yapmıyoruz. Yani yapan biz değiliz. Sistem yapıyor bunu. Ayrıştırmasının maksadı zaten öncesinde çok konuştuk, bunlar artık biliyorsunuz. Birbirinizi Bir görmeyin, birbirinizden bir uzak kalın, birbirinizin kıymetini bir anlayın. Hayatında ne kadar önemli, hayatında ne kadar yer tutuyor bunu fark et. Çünkü ikiz alev olmak demek birbirinin içine akmak, birbirinin içinde kaynamak, hücreleri birbirinin içine geçmesi demek. Neyi nereden ayrıştırıyorsun, nasıl ayrıştırıyorsun? Mümkünatı yok. Hani demiştik ya, iki ayrı suyu bir kaba boşaltıp tekrardan o suları aynı bardaklara geri boşaltamamak gibi. Karıştı birbirine. Mümkünatı yok, ayrışmaz. Aynı bunun gibi dostlar. Sadece burada sistemin bir süre ayrıştırması, bir süre göstermemesi, bir süre derken tabii ki bu evet orada birçok insanda duyuyorsunuzdur. 4 sene 5 sene daha uzun süre görüşmeyenler ya da birkaç ay hiç haber alamayanlar, bunlar niye bu kadar bir ayrıştırma içine düşüyor? Çünkü o kişiler kendini bilmiyor. Kendini fark etmiyor. Yani kendindeki olumsuzlukları aslında diğer parçasını kendinin ittiğini fark etmiyor. Bunu fark ettiğin anda hemen, yani orada sistemin göstermeye çalıştığı dersi yakaladığında, o dersi geçtiğin anda o ayrıştırmayı sistem hemen durduruveriyor. Zaten geri bir araya getiriliyorsun. Geri iletişim başlıyor. İletişimde sen bir tık yükseldin diyelim, dersten geçtin, sınavını verdin, bir tık yükseldin. Evet, orada da tekrar yeni sınavlara, yeni derslere tabi tutuluyorsun. Burada gördükçe, kendini fark ettikçe, evet bu da bana aitmiş, bu da bendeki bir duyguymuş, diğer taraftan fark ediyorum. Hani ben kendi tarlamda bunu büyütmek istememiştim aslında. Bunu görmüştüm ama büyütmek istememiştim. Toprağın altında bekliyordum. Evet, diğer tarlada büyümüş bu gibi. İki tarlada bize ait aslında. Hani biz kendi tarlamızda büyüyen tohumu ne büyüttüysek orada, ne meyve verdiyse bunu kabul edip diğer tarlada da aslında bize ne sunulduysa, ne gösteriliyorsa onu da kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü o tarla da bize ait. Aslında bizdeki tarlada diğer parçamıza ait, ondaki tarlada bize ait. Yani onun bilinçaltında çıkan durumlar, bizim bilinçaltımızda çıkan durumlar aynı. Aynı kökten geliyor. Aynı ruh bize yansıtmaya çalışıyor. İki taraflı yansıtmaya çalışıyor. Bu iki pencereden de yansıyan ışık gibi düşünün. Bir pencereden bakıp bana ait deyip diğer penceredeki ona ait diyememeyiz, dememeliyiz. İşte burayı fark ettiğimiz zaman orada gerçekten çok büyük bir farkındalığa da ulaşmış olacaksınız dostlar. Şu önümüzdeki süreçlerde çok güzel Farkındalıklar, gelişim, kendini tamamlama, kendini fark etme, özellikle erillerde ne olduğunu, buradaki amacını, dünyayı, dünya anada neden varı, bir ruh neden insan bedeninde, dünya denen okulda tekrar tekrar eden bir yaşamın içinde olduğunu ve bu yaşamın bize ne kattığını, neyi anlatmaya çalıştığını, hiçbir şeyin boşa olmadığını, bir amaç uğruna ruhların burada bulunduğunu ve süresi bitenin, vakti gelenin tekrardan gerçek yuvaya dönüş yapacağını, bedenin, buradaki dünyalık işlerin tamamıyla bir illüzyon olduğunu, aslında özün kaybolmadığını, sadece bize bahşedilen bedeni vakti geldiğinde tekrardan toprak anaya emanet edip tekrar özümüzle aslında gerçek yuvaya gözümüzü açacağımızı. Bakın bu farkındalıklar çoğalacak. Bu bilinç çoğalacak artık. Yani o kadar güzel de zamanın içine giriyoruz. Farkındalık ve gelişim için, bilinç gelişmesi için çok güzel zamanların içindeyiz. Kendinizi fark etmeye, kendinizdeki olası görmediğiniz yanlarınızı fark etmeye ve buralardan bir an önce geçmeye bakın dostlar. Öyle bir fırsat verilmişken, evet ben kendimde fark etmediğim ve diğer parçamda çıkmış ne var? Mesela 4 sene hiç görüşmeyen bir insan diğer parçası ne demek istiyordur? Diğer parçası aslında küstüğü zaman, kırıldığı zaman çekip gidiyorsa, uzun süreli küslükler yaşıyorsa, kendi içinde, bakın kendi içinde kırıldığı zaman bir daha affetmiyorsa, aşırı kinci, aşırı takıntılı, yapılan bir şeyi unutmuyorsa ve birden taviz vermeden ya da şans tanımadan bir hatada silip atıyorsa, bakın çok sert uçları varsa, yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Diğer parça böyle uzun süre sessiz kalabilir. Yani bunu bir örnek olarak veriyorum. Kendinizde bunu yaşıyorsanız şayet uzun süreli hiç haber alamadığınız diğer parçadan, burada mutlaka sistem gene size bir şeyinizi göstermeye çalışıyor. O sessizliğin altında sizde ne var da orada o tarlada bu büyümüş. Ona bakın. Hani bendeki hangi duygu diğer tarlada nasıl meyve verdi? Bende bastırdığım hangi duygu diğer tarlada nasıl eyleme döküldü? Bunu bulursanız dostlar, inanın bu yolculukta çok büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. Evet, bugünlük aktarımımız bu kadar. Hoşça kalın.